Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tam mevsimi olan ıspanak sebzesiyle şöyle güzel bir yumurtalı ıspanak yapacağız. Benim burada yarım kilo ıspanağım var. Şöyle güzelce ayıkladım, yıkadım, ıslama yöntemiyle yıkadım ve sularını süzdürdüm. Ispanağımı şöyle derince bir kaba alıyorum. Üzerine kaynar su ilave ediyorum. Şöyle bütün ıspanaklar suyun içine girsin. Bu su soğuyana kadar ya da şöyle bir 10 dakika, 15 dakika bu suyun içerisinde ıspanaklarımızı bekleteceğiz. Şöyle bir adet büyük boy sayılacak bir kuru soğanı yemeklik doğrayacağım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum tavama ve altını yakıyorum. Soğanlarımızı şöyle hafif sararıncaya kadar soteleyeceğiz. Şöyle tatlı kaşığının ucuyla, yani bir çay kaşığını tam doldurmayacak şekilde biber salçası koyuyorum. Domates salçası. Karabiber ilave ettim.
Kırmızı toz biber ve tuzunu koydum. Ispanaklarımız 15 dakika kaynar suda bekledi. Şimdi süzüyorum. Şöyle hafiften bastıralım. Yeterli. Şimdi tavamızın kapağını kapatalım. Çok kısık ateşte. Ispanaklarımız hafif ölünceye kadar pişsin. Ara ara karıştıralım. Güzelce kavrulsun. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Daha lezzetli olsun diye. Hiç ellemeyeceğim. Bu kendi kendine erisin. Yine tavamızın kapağını kapatıyorum. Tereyağımız erimiş. Çok fazla ezmeden yine ara ara karıştıralım. Pişmesine de çok az kaldı zaten.
Şöyle yumurta için yer ayarlıyorum. Evet, yumurtalı ıspanak kavurmamız pişti. Çok da güzel oldu, misler gibi kokuyor. Sizler de yapın, tam mevsimi olan bir sebze. Evet, bugünkü tarifimin de sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.